Evet arkadaşlar, şimdi de makasları bir deneme yapacağım. Burada borularımız var. Bu ellilik, bu kırklık, bu da kırklık, bu otuz iki, bu da yirmi. Şimdi alıcı olan arkadaşlar varsa makaslar nasıl kesiyor diye. Şimdi bir tane altmış üçlük makasımız geldi. Ee, yetmiş beşlik de gelecek. kırk ikilik. Bu elimdeki kırk ikilik. Bu da kırk iki. Bu da altmış üç milim. Şöyle ışığı da yakayım da daha rahat belli olsun. Şimdi şu altmış üçlükte borumuzu keseceğiz. Bu şekilde ileri böyle açtığınız zaman şık diye açılıyor. Şimdi Bismillah diyoruz. Ee, şu ellilik borumuzu kesiyoruz altmış üçlükler. İşte bunun da bir kusuru varsa aşağı kadar indirmeniz gerekiyor. Belki bir ayarı var mı yok mu onu bilmiyorum da. Şimdi kesiyoruz. Haydi Bismillah. Vallahi yağ gibi hiç zorlanmadan kestim. Alıcı varsa e, hiç tereddüt etmeden alabilir. Bakın dümdüz bir şekilde kesti. Bunu spiralle kesmeye kalksan e, talaş çıkaracak, yanacak, bilmem ne olacak. Ondan sonra efsane bir şekilde kesti. Bir de kırklığı keselim bununla. elliyi kesen kırkı da keser yani hiç tereddüt etmeden. Heh, tık diye kesti. Borular dışarıda kalmış. Hava soğuk. E, kamyondan aldım. Bu da kırklık, bıklığı da bu şekilde kesti. E, bu iyi, başarılı. E, tavsiye ederim. Fiyatını da söyleyeyim. Hmm. Bugüne özel e, kargosuyla beraber bin yedi yüz elli T L bu. Elimdeki olan ürün bin yedi yüz elli T L kargosuyla beraber. Şimdi kırk iki, kırk ikiliyi deneyeceğiz. kırk iki milimliğini. Bundan da iki tane geldi. E, bunlardan gelecek. Birkaç tane daha gelecek. O onun yetmiş beşi de gelecek. Bunların birer tane de yedek ağızlarından istedim. Yedek ağızlarından gelecek de. Fazla alamadım. Çok pahalıya geliyor. üç tanesi bile bana bin beş yüz, bin altı yüz liraya, bin yedi yüz liraya falan geldi yani. Birer tane aldım. kırk iki, altmış üç, yetmiş beş milimlik birer tane aldım. Neyse, boru kesme işlemlerimize bakalım. Öncelik şu kırk ikiden e, tekrar bundan devam ediyorum. E, bundan kesmeye başladım. Vallahi yağ gibi kesti. Şuna bak. Efsane ürün. Hiç zorlanmadan kesti dümdüz bir şekilde. Bunun fiyatı da bugüne özel bin beş yüz T L kargosuyla beraber e, bin beş yüz T L pazartesiye sarabilirim bak. Bu şekilde kesti. Dümdüz bir şekilde. Şimdi e, şuradan bir de otuz ikilik kesiyorum. Eski boru bunlar. Şuradan kesiyorum. Yağ gibi hiç zorlanmadan kesiyor. Tık diye kesti bak. Küçüğü kesmeyeceğim. Ee, küçük için isterseniz küçük için yirmilik makaslarımız var yani. Neyse şu ucundan bak, buraya bir de diş açmışım. Neyle açmışım? Daha önce bir diş açmak aparatıyla açmışım yani.
Büyük çap için büyük makas kullanın. Şimdi diğer kırk, diğer kırk ikilik makası deneyeceğim. Bu şekilde. Az önce o öteki boruyu kestim. Şimdi de şu boruyu kesiyorum bununla. Yan gidiyor bu. Dur bakalım bir dakika, bir şey yapacağım ben. Tekrar bir daha açma işlemi yapacağım. Şuradan devam edelim. Bu da iyi iyi fena değil. Bu da kesiyor. Biraz yan gibi kesiyor. Kesiyor yani, sıkıntı yok. Şundan keseceğim bir tane daha. Bu biraz yana çalıyor. Ee, bunu, bunu satışa koymayacağım. Bunu geri iade edeceğim. Küçüğünü de küçük de keselim abi bir tane de. Küçüğü de biraz yan kesiyor. Yok bu e, tutmayan böyle tıraş çıktı. Bunu iade edeceğim. Sıkıntı yok. Elimi kesiyordum az daha. Bu, dikkat edin. E, bunun bir şey daha, bir şey daha söyleyeyim. Bunu kesim yaparken bunun ağzı diğer normal makaslar gibi değil. Elinizi kesme ihtimali var yani. Buna o yüzden e, keserken biraz dikkatli olun. Yan kesebilir yani. Şu otuz ikilikten bir daha bir keseyim. Yok bu yok ha. Bu, bu yan kesiyor. Bu satışta olmayacak. Bunu iade yapacağım. Bu makası birini iade yapacağım. Sıkıntı değil. Dediğim gibi makasın biri bin beş yüz lira, öteki de bin yedi yüz elli lira kargosuyla beraber kesimlerini gördünüz yani.